Ankara'nın Çankaya ilçesinde bir baba boşanma aşamasındaki eşinin evine gitti. Mahkeme kararıyla 4 aylık çocuğunu görecekti. Yanında iki ablası ve annesi de vardı. Ama o görüşme film gibi bir çocuk kaçırma hikayesine döndü. Baba fırsatını bulunca zemin katta bulunan evin penceresinden atlayarak bebekle birlikte kaçtı. Ama o kaçış fazla uzun sürmedi. 4 aylık Asya bebek bugün annesine teslim edildi.
Buradan camı açıp buradan kendisi atlıyor dışarıya ve dışarıda hiç tanımadığım bir kır saçlı adama çocuğu verip çitlerden daha sonra atlayıp araç değiştirerek kaçıyorlar.
Bebeğini kucağına aldı, bir anda pencereye yanaştı. Camı açarak kayıplara karıştı. Ama yakalanması 24 saat sürmedi. 4 aylık Asya bebek bugün annesine kavuştu.
İnanılmaz bir sevinç hissettim ve inanamadım. Hemen görüntülü arama istedim tabii ki. Bebeğimin sağ salim ellerinde olduğunu görünce gidip sağ salim teslim alabildik bebeğimizi çok şükür.
Film gibi bebek kaçırma olayının adresi başkent Ankara. Anne Nergis Kılıç, fiziksel ve psikolojik şiddet gördüğü için kocasıyla birlikte yaşadığı evden ayrıldı. Kocası Levent Sözen'e hem boşanma davası açtı hem de koruma tedbiri istedi.
Bir hafta falan önce alkol bağımlılığından dolayı evden ayrılma kararı aldım.
Mahkemeden çıkan görüş izniyle baba Levent Sözen dün kayınvalidesinin evine çocuğunu görmeye gitti.
Çocuğumun hayati tehlikesi var. Çok kötü durumdayım. Daha yeni yeni ben anneyim losayım.
Baba Sözen'e görüşmede iki ablası ve annesi de eşlik etti. Evin salonunda gerçekleşen görüşme sırasında kızını kucağında tutan baba bir anda camı açarak evden kaçtı. O sırada ablası da camı arkasından kapattı. O anlarda evin içindeki güvenlik kamerası kayıttaydı.
Korkunç bir aile. Yani bunları yaşadığım için inanamıyorum. Bana kabusu yaşatıyorlar. Cumhurbaşkanımızdan Recep Tayyip Erdoğan'dan yardımlarını diliyorum. Onlar isterse bulunur. Lütfen el birliğiyle bebeği bulalım.
Annenin gözyaşları içindeki bu çağrısı karşılık buldu. Levent Sözen polisin çabaları sonucu Gölbaşı ilçesinde yakalandı. Kaçırılan minik Asya dedesi tarafından annesine verildi.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Hepinizin desteği sayesinde bebeğimizi bu kadar kısa süre içerisinde bulabildik.
Anne Nergis Kılıç bebeği teslim aldıktan sonra polis merkezine giderek şikayetçi oldu.